Kuyumcular, mağazacılar burada, pırlantacılar. Göster bakalım bilezikleri.
Sakladı bu ya.
Oğlum ne yaptın bilezikleri koydun maşallah kardeşim. Hemen karşı evlerde yanıyor ışık. Gelin damada deli gibi aşık diyoruz. Hadi kardeşime mutluluklar dileyin. Nişanlandı mı yoksa mı? Nişan. Nişan. İyi hadi düğünü de görürüz inşallah, mürüvvetini bakalım hadi. Vallahi yoğun bir cumartesi, yıkılıyor ortalık, hadi bakalım bir. Şöyle sizleri de çeken hadi. Hadi ağzınızı açmayın. Koca tosunum hadi bakalım şöyle göster kendini. Hadi bakalım ilgilenemediniz. Kim varsa kusura bakmasın. Cennet Hanım sağ ol. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle asker nereye gidiyor? Şu askeri de bir çekelim kardeşim hadi bakalım. Aramasın gözleri o şimdi asker.
Asker burada, asker burada, asker.
Hangisi asker oğlum bu neci?
Bak burada, burada.
Asker sen mi kardeşim?
Yancısı abi.
Al bakalım bir. Ee, kardeşim nereye gidiyoruz? Çanakkale. İyi bari. Gider gelirsin koşarak.
Beni gönderdin geri geldim abi.
İyi, bu gitti geldi sıra sende kardeşim benim. Tosunum. Hadi bakalım bir.
Ondan sonra da bizde abi.
Bakalım bir. Şöyle sen de göstereyim yakışıklım benim. Babanın parasını ye.
Çağrı olmazsa bak ne olur, bak asker karşıda.
Nerede hani oğlum? Oğlum çektik ha, yirmi kere mi çekeceğiz asker Allah. Git de bir dişini fırçala bir. Kuyumcu betini gibi sapsarı ne ayıp ediyorsun Allah Allah.
Ayıp ediyorsun abi al.
Hadi bakalım şöyle çekeyim ortalığı. Sezgin'im merhaba.